Merhaba değerli dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci video olarak sizlere Reedr Teknoloji Sanayi ve Ticaret A Ş hakkında kapsamlı bir değerlendirme yapacağım. Hissenin halka arz sürecinden başlayarak yükseliş dönemlerine, ardından gelen yorucu düşüşü, yatırımcının yaşadığı mağduriyeti, son dönemdeki ortak pay satışını ve teknik anlamda hangi seviyelere dikkat edilmesi gerektiğini tek tek ele alacağım. Reedr on üç, on dört, on beş Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde sabit fiyatla talep toplama yöntemiyle halka arz edildi. Hisse başına halka arz fiyatı dokuz virgül otuz T L olarak belirlendi. Arz edilen toplam nominal pay miktarı iki yüz on beş milyon T L tutarında, halka açıklık oranı yaklaşık yüzde yirmi iki virgül altmış üç seviyesindeydi. Halka arz sürecinin ardından Reedr hissesi adeta rüzgarı arkasına almış gibi hızla yükselerek kısa sürede seksen T L seviyelerine ve dolar bazında iki buçuk dolara ulaştı. Bu dönemde şirkete dair olumlu haberler, projeler ve parlak gelecek senaryoları peş peşe servis edilince yatırımcı tarafında güçlü bir beklenti oluştu. Ancak hızlı yükseliş birçok yatırımcının yüksek fiyatlardan maliyetlenmesine yol açtı. Ardından hem piyasanın zayıf seyri, ülkedeki siyasi belirsizlikler hem de şirketin beklenenin altında kalan bilançosu derken hissede baskı giderek arttı. Buna son dönemlerde ortakların yaptığı pay satışları da eklenince neden satıyorlar sorusu yatırımcının daha da tedirgin olmasına neden oldu. Bu gelişmeler birleşince bir zamanlar seksen T L'lere koşan Reedr uzun süren düşüş trendini kıramadı ve maalesef bugün yaşanan yüzde yedi virgül yirmilik düşüşle birlikte fiyatı yedi virgül otuz iki T L seviyesine kadar geriledi. Evet, şu an Reedr'ın grafiğini inceliyorsunuz. seksen T L'lerden yedi virgül otuz iki T L'ye kadar düşmüş durumda. Teknik tarafta Reedr grafiğine baktığımızda hissenin yaklaşık yedi virgül yirmi bir civarında önemli bir düşen kanal desteğine doğru yaklaştığını görüyorum. Bu elbette bir yatırım tavsiyesi değildir. Ancak şahsi görüşüm olarak altı seksen yedi T L bölgesine oldukça kritik buluyorum. Hissenin bu bantta tutunması halinde güç kazanarak mevcut düşüş trendini sonlandırma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde ise aşılması gereken önemli direnç seviyeleri sırasıyla sekiz seksen bir T L, dokuz doksan sekiz T L ve on iki virgül otuz beş T L olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle on iki virgül otuz beş T L üzerinde gelebilecek kapanışlar hissede yeni bir yükseliş kapısını aralayabilir ve fiyatın önünü ciddi anlamda açabilir.
Evet arkadaşlar, şu an T L bazlı grafiği inceliyoruz ve seksen T L'lerden yedi virgül otuz dört T L'ye kadar bu sert düşüş Reeder'da çok büyük bir hayal kırıklığını yarattı. Aynı zamanda hisseye dolar bazlı baktığımızda, ki ben bu grafikleri aylar öncesinden çizmiştim, tekrar düşen trend grafiğinde bulunduğunu görüyoruz ve sıfır nokta on yedi dolara kadar hissemiz düşmüş. Kanal desteğine çok az kalmış dibine ve hissemizi bu sefer endeks bazlı grafiğini incelediğimizde burada düşüşün biraz daha sert olduğunu görüyoruz. Çünkü hisse endeksi, endeksi oranla daha da çok düşmüş ve bu da tam düşen trendin sonlarına doğru yaklaşmış. Benim beklentim hissenin artık buralarda bir düşüşünü sonlandırması, yatay direnç, trende girmesi ve direncini kırarak yavaş yavaş yükseliş trendine başlaması şeklinde. Bu anlattıklarım hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi araştırmasını yapsın, yatırımını ona göre planlasın. Ve son olarak e, Reeder'la Agrot'un karşılaştırmasını yapmak istedim. Çünkü çok soruluyordu. İkisi de benzer tarihlerde halka arz oldu ve ikisi de teknoloji firması. Evet, görüyorsunuz ki bu da grafiğin dibinde. Yani bundan sonraki seviyelerde Reeder hissesi Agrot hissesinin buradan tepki aldığında Agrot, Agrot hissesine göre daha e, olumlu bir seyir geçirebilir kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Herkese bol bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kanalımı takip edip abone olursanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.